Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler! Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Ülkemizde tarıma ve hayvancılığa en büyük destekler bizim dönemimizde verildi. Bakıyoruz, benim diyor şu kadar koyunum var, öbürü diyor benim şu kadar mandam var, öbürü şu kadar büyükbaş hayvanım var. Ve bu süreci biz Başbakanlığım döneminde başlattık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Tokatlı çiftçilere hitap etti. AK Parti iktidarları döneminde tarımsal destekleri hatırlattı.
Çiftçilerimize geçtiğimiz 20 yılda bugünün rakamlarıyla 20 yılda yaklaşık 470 milyar lira destek ödemesi yaptık. Bu yıl için 25,8 milyar lira olarak planlanan tarımsal destekleme bütçesini de ilavelerle 29 milyar liraya yükselttik.
Ayçiçeği yağı stok sorunu söylentilerine de değindi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Suni gündem oluşturuyorlar, dedi.
Yalan yanlış bilgilerle kuraklık gibi, yangın gibi, savaş gibi, bölgesel insani krizler gibi konuları bahane ederek milleti paniğe sevk etmek için uğraşıyorlar. Herhalde bunların kimler olduğunu biliyorsunuz. Maalesef işte son zamanlarda ayçiçek yağı konusunda kayda değer herhangi bir sorun olmadığı halde böyle bir panik havası oluşturulmuştur. Aynı oyunun diğer alanlarda da oynanmak istenmesi muhtemeldir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan çiftçilerin bütün arazilerini ekmelerini istedi.
Çiftçilerimizden ülkemizde ekilmedik tek karış yer bırakmayacak şekilde üretime yönelmelerini istiyoruz. Hem kendi gıda sektörümüzün ihtiyacının karşılanması hem de Avrupa piyasasında ortaya çıkması muhtemel boşluğun doldurulması bakımından üretimimizi artırmamız hayati öneme sahiptir.
Türkiye, Rusya ve Ukrayna ile iletişim kanallarını açık tutmayı sürdürüyor dedi. Türkiye'nin arabuluculuğuna gündeminde yer verdi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, iki ülke arasındaki savaş sonrası yeni bir güvenlik anlayışına ihtiyaç olacağını söyledi.
Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Katar'daki Doha Forumu kapsamında düzenlenen panele katıldı. Önceliğinde Rusya-Ukrayna savaşı vardı. İki ülke arasındaki savaşı sona erdirmek adına atılacak her türlü adımı değerlendiren Kalın, arabuluculuk için atılan adımlar yeni güvenlik mimarisinin şekillenmesinin de anahtarı olacak, dedi. Rusya bir yere gitmeyecek ve bir ülke olarak orada kalacaktır. Batı bloku orada kalacaktır. Ukrayna egemen, bağımsız ve toprak bütünlüğüne sahip bir ülke olarak kalacaktır. Bu savaşı sona erdirmek için arabuluculuk için atılan tüm adımlar ve girişimler, yeni güvenlik mimarisinin şekillenmesinin anahtarı olacaktır. Bu yüzden şu anda atacağımız tüm adımlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kalın, Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasındaki arabuluculuğuna da değindi. Türkiye'nin arabuluculuk meselesine gelirsek, Rusya ve Ukrayna ile kanalları açık tutmaya devam ediyoruz. İki ülkeyle çok kapsamlı ilişkilerimiz var. Gündeminde Türkiye'nin Suriyeli mülteciler konusundaki çabaları da vardı. Suriye'den şu anda yaklaşık 4 milyon mülteci var ve daha fazlasını alabilecek durumda değiliz. Suriye'deki durumu oldukça sakin tutmaya çalışıyoruz. Bunun da takdir edilmesi gerekiyor. Bunu söylememin nedeni bazen batılı partnerlerimiz tarafından hak etmediğimiz davranışlar sergileniyor. Suriye'nin kuzeyindeki askeri operasyonlarımızdan dolayı halen bazı batılı partnerlerimiz tarafından yaptırımlara maruz kalıyoruz. Kabine yarın iç ve dış politikaya dair birçok önemli başlıkla toplanacak. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanıyor. Beştepe'deki toplantının ana gündemi dış politika adımları olacak. NATO'nun olağanüstü liderler zirvesindeki temaslar görüşülecek. Ukrayna-Rusya savaşı da masada. Savaşın bölgesel yansımaları ve Türkiye'nin barış girişimleri ayrıntılarıyla ele alınacak. İç olaylar da başlıklar arasında yer alacak. Ekonomideki gelişmeler kabinenin gündeminde olacak. Enflasyonla mücadele birinci mesele olacak. Bunun yanı sıra temel gıdalara erişim ve stokçuluk yapanlarla ilgili de görüş alışverişinde bulunulacak. Terörle mücadele de ana gündem maddeleri arasında yer alıyor. FETÖ, PKK, DAEŞ, PYD, YPG terör örgütleri başta olmak üzere terörle mücadele adımları ele alınacak. Bölgesel gelişmeler bu kapsamda ayrıntılı görüşülecek. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan kamera karşısına geçecek, açıklama yapacak.
Seçim kanunu öncelikli gündem olacak. Spor yasasına ilişkin maddeler görüşülecek. Meclis Genel Kurulu önemli konularda mesai yapacak.
Maddelere geçilmesini oylarınıza sunuyorum.
AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin hazırladığı seçim yasası teklifi Anayasa Komisyonu'nda kabul edildi. Şimdi ise Meclis Genel Kurulu'nun gündeminde olacak. 2 yıllık çalışmayla birlikte seçim kanununda köklü değişimler yaşanacak. Teklifle %10 olan seçim barajı %7'ye düşürülecek. Partilerin salt meclis grubu oluşturarak seçime katılmasının önü kesilecek. Böylece tartışmalara konu olan milletvekili transferleri de sona ermiş olacak. Düzenleme ile artık oy artık gündemden kalkacak. Komisyonlarda yeni haftada mesailerini sürdürecek. Kadına ve sağlık çalışanlarına şiddetin önlenmesi teklifi Adalet Komisyonu'nun gündemi olacak. Kadınlara karşı işlenen kasten öldürme ve kasten yaralama suçlarının cezası artırılacak. Eleştirilerin odağı olan iyi hal indirimi de sınırlandırılacak. Israrlı takip hapis cezası gerektiren suçlar kapsamına alınacak. Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nun gündeminde ise 61 maddelik yeni spor yasası olacak. Teklifle kulüplerin artan borç yüküne neşter vurulacak. Kulüp başkanı ve yöneticileri kendi dönemlerindeki borçlardan sorumlu tutulacak. Plan ve Bütçe Komisyonu muhtarlara zam ve çiftçilere kredi düzenlemesi teklifini müzakere edecek. 2023 seçimleri için hedefler belirlendi. Teşkilatlara sahada olun talimatı verildi. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 3 gün süren belediye başkanları kampı sona erdi. Milliyetçi Hareket Partili 229 belediye başkanı Antalya'daki kampta bir araya geldi. Kampa Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli başkanlık etti. Bahçeli, teşkilatına sahada olun talimatını yineledi. Cumhur İttifakı vurgusu yapan Devlet Bahçeli, ittifakın tezlerinin vatandaşa çok net anlatılmasını istedi. Basına kapalı gerçekleşen oturumlarda belediye başkanlarının 3 yıllık performansları değerlendirildi. Masadaki konular arasında 2024 yerel seçimler öncesi hedefler de vardı. Genel merkez ve teşkilat çalışmaları kapsamlı şekilde görüşüldü. Dünya ve ülke gündemindeki gelişmelerin ele alındığı toplantıda yerel yönetimler temalı birçok başlıkta sunumlar yapıldı. Salondaki ekranlarda Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine vurgu yapan sloganlar yer aldı.
Hrant Dink davasının firari hükümlüsü Ahmet İskender Türkiye'ye getirilerek tutuklandı. Gazeteci Hrant Dink cinayetinin hükümlü firarisi Ahmet İskender, Kırgızistan'da sahte pasaportla yakalanmıştı. İskender'in suikastte kullanılan silahı sakladığı, faile cinayet için borç para verdiği, cep telefonunu cinayet için iletişim aracı olarak kullandırdığı tespit edildi. Firari sanık, Kırgızistan'daki işlemlerinin ardından Türkiye'ye getirildi. Hakkında 12 yıl 6 ay onaylanmış hapis cezası bulunan şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Türkiye'nin gözde kayak merkezi olan Palandöken Freestyle Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. Sporcular en iyi olmak için hünerlerini sergiledi. Heyecanın dorukta yaşandığı şampiyonada nefesler tutuldu.
Tebrik ediyoruz. Bravo. Teşekkürler.
Çok alıştığım bir parkurdu ama Türkiye'de çok yeni bir hani dal freestyle. Hani normal kaymak çok keyifli ama freestyle'ın adrenalini çok çok başka.
Yarışlar Ejder 3200 ve Türkiye Kayak Vakfı tarafından organize edildi. Palandöken Kayak Merkezi'nde görsel şölen yaşandı. Yarışmaya yerli ve yabancı toplamda 60 sporcu katıldı. Renkli görüntülere sahne olan şampiyonada kıyasıya mücadele vardı.
Adrenalin dolu çok güzel bir yarışma geçti. Sporcular bütün hünerlerini sergilediler. Çok şükür hiçbir sakatlık yaşanmadı.
Kadın ve erkek sporcular düzenlenen yarışta atlama rampalarından metrelerce yükseğe ulaştı. Gökyüzünde adeta süzüldü. Yarışlar sporcular için oldukça eğlenceliydi.
Bu sene geçen seneye göre rampa boyutlarını biraz büyüttük. Biraz sporcuları zorladık ama sporcular buna hazırdı gerçekten. Hiç zorluk çekmeden bütün atlayışlarını yapıp tertemiz inişlerini de sergilediler.
Son 2 senedir gerçekten bunu bize sağladığı için özellikle Ejder 3200'e gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki ilerleyen senelerde de kadın sayımız özellikle bir tık daha artar. Çünkü kadın sporcu sayısı erkeklere nazaran çok çok az.
Çocukluktan beri attan, atadan gördüğümüz sporumuzu yaşatmaya çalışıyoruz.
Yıllardır yaşatılıyor Erzurum'un gözde sporlarından olan cirit. Yaz kış oynanmaya devam ediyor. Yılın son karını değerlendirmek isteyen cirit severlerse soluğu beyaz örtüde aldı.
Biz de yılın son karını değerlendirip de burada ciritçi arkadaşlarla son kar üzerinde cirit oynamalarını istedik. Sağ olsunlar da bizleri kırmadılar.
Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya geldikleri dönemden beri oynanıyor cirit. Savaş oyunu olarak biliniyor. Erzurum'un vazgeçilmez gelenekleri arasında yer alıyor.
Cirit'in güzel yerlere gelmesini isteriz. Mevcutta 81 ilin 12, 13, 14 ilinde olan cirit'in tamamına yayılmasını, bütün etkinliklerde belediyelerimizin, kültür müdürlerimizin katkılarıyla 81 ilde cirit'i tanıtmayı, oynamayı isteriz.
Yüzyıllardır yaz kış oynanan cirit Erzurum'da yaşatılmaya devam ediyor. Savaş oyunu olmasına rağmen centilmenlik ortamında mücadele eden her yaştan ciritçiler hem stres atıp gönüllerince eğleniyor hem de atasporunu gelecek kuşaklara aktarıyor. Onlar atlarıyla kar üstünde boy gösterirken vatandaşlar davul zurna eşliğinde heyecana ortak oluyor. Geleneksel spor dalları Erzurum İl Temsilcisi Bahri Ünal, cirit oyunu hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Erzurum olarak Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, Yakutiye Belediye Başkanımız olsun, saha çalışmamızda bize son desteklerini sınırsızca bize gösterdikleri için biz zaten mutluyuz. Sizlerle beraber inşallah Cirit'i en güzel yerlere getireceğimize inanıyorum.
2 yıldır pandemi dolayısıyla yapamadığımız yarışları bugün burada gerçekleştiriyoruz.
Atını alan parkurda yerini aldı, yarışlar nefes kesti. 2 yıldır yapılamayan Atlı Kızak Türkiye Şampiyonası unutulmaz anlar yaşattı.
Hediyeleri var. Birinci 4 milyar para alacak. 4.000 lira diyelim artık yeni parayla. İkinci 3,5, üçüncü 3.000 lira alacak.
Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nca Erzurum'da düzenlenen Atlı Kızak Türkiye Şampiyonası'nın 6.sı yapıldı.
Atlı kızak bizim atalarımızdan bize kalmış. Biz de atalarımız sporlarını ileriye götürmek, gençlere devretmek için, yaşatmak için mücadele veriyoruz.
Yarışmaya Türkiye'nin dört bir yanından 52 atlı kızakçı katıldı. İkisi kadın, 6 hakemin yönettiği şampiyonada heyecan doruktaydı. Atlı kızaklar başlangıç çizgisinde yerini aldı, tek tek çıkışları verildi. Sporcular ve atları 400 metrelik etapta bitiş çizgisine en kısa sürede ulaşabilmek için ter döktü.
30 santimetrelik kar üzerindeki yarışmanın birincisi ise 12 yaşındaki Dadaş oldu.
Korat bu sene 6. Türkiye şampiyonasında yine bizi gururlandırdı, köyümüzü gururlandırdı, hepimizi gururlandırdı.
Tay döneminde sol gözünü batan çivi nedeniyle kaybetse de birinciliği 6. kez aldı. 400 metrelik parkuru 24 saniyede tamamladı.
Bu at bizde kaldığı sürece her sene şampiyonluk bizde.
Eceliyle ölmediği sürece bizim ahırımızdan çıkmaz. Çıkmadığı müddetçe de bu pisti de bilir, yarışı da bilir. Allah'ın izniyle bu ölmemiş şampiyonluk yok.
İkinciliği Can Dadaşlar Atlı Spor Kulübü alırken, üçüncülük Çayırtepe Atlı Spor Kulübü'nün oldu.
Tebrik ediyorum. Kaldır ayağa bakalım. Kaldır ayağa.
Samanımız falan bitmiş. Yollar kapalı.
Mart kapıdan baktırdı, çiftçi kara kışa teslim oldu. Kar son zamanlarda etkisini artırınca ev ve ahırlar beyaz örtünün esiri oldu.
Ama bu sene hani hala daha hayvanlar içeride alaf yiyorlar. Bu sene çok değişik oldu yani. Mevsimler değişti sanırım.
Burası Erzurum'un Palandöken ilçesine bağlı Nene Hatun Mahallesi. İlkbaharda yağan 3 metrelik kar, kırsaldaki tek katlı bu evleri adeta yuttu.
Mal alaf götürmek için 3 metre kara açıyoruz.
Hal böyle olunca hayvancılıkla uğraşan çiftçinin çilesi ikiye katlandı. Umutlar ilkbahar güneşine kaldı. Bahar mevsiminde son yılların en çok yağışını alan Erzurum'da zorlu yaşam sürüyor. Çocuklarsa kartopu eğlencesine ara vermiyor. Diğer yandan hafta içi etkili olan kar yağışı nedeniyle 325 yerleşim yerine ulaşım sağlanamıyor. Ekipler kapalı yolları açmak için gece gündüz mesai yapıyor. Hastalanan vatandaşlar için karüstü ambulanslar devreye girerken Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ekipler acil durumlar için 7/24 hazırda bekliyor.
Artık yazın gelmesini bekliyoruz.
Yapımında 5 ton süt kullanılıyor. Paha biçilemez bir emek veriliyor. 2 yıl boyunca da muhafaza ediliyor. Kars gravyer peyniri altınla yarışıyor. Gravyer peyniri dünyanın en özel peynirlerinden biri. 80 kiloluk bir gravyer peyniri 5 ton sütle yapılıyor. Yapıldıktan sonra bir de dinlenme süresi var. O da tam 2 yıl. Muhafaza edildiği yerden yıllanmış bir şekilde çıkarılıyor. Sonra da dilimler halinde satışa sunuluyor. Dilimler halinde satılmasının en büyük nedeni ise fiyatı. Fiyatı gram altınla yarışıyor. 80 kiloluk gravyer peyniri 14 gram altın fiyatına denk geliyor. Rengine ilişkin bir bilgi de dikkat çekiyor. Gravyer peyniri rengini hayvanların merada otladığı çiçeklerden alıyor.
Boğalar kıyasıya yarışıyor, güreşseverler izliyor. 200 yıllık gelenek böyle yaşatılıyor. Artvin'de geleneksel Sarıgöl Boğa güreşlerinin 27.si başladı. Yusufeli ilçesindeki güreşlerde boğalar 6 kategoride yarışıyor. İlk gün 32 boğa sahnedeydi. 400 ila 950 kilogramlık boğalar kendi kategorilerinde müsabakaya çıktı. Sarıgöl köyü sakinleri ve çevre köylerden gelen güreşseverler yarışları ilgiyle izledi. Festivalin ilk gününde deste kategorisinde Bozo isimli boğa birinci oldu. Sahibine 2500 lira kazandırdı. Ayak kategorisinde ise Kılıç isimli boğa birinci oldu. Sahibini 4000 liranın sahibi yaptı. Küçük orta kategorisinin birincisi Felaket isimli boğa oldu. Sahibine 5500 lira para ödülü kazandırdı. Festival yarın yapılacak büyük orta, başaltı ve baş güreşleriyle sona erecek.
Sürekli yaşlılar, güvercin besleyen insanların ömürleri uzun olur derlerdiler.
Bahsedilen güvercin Kelkit Tepelisi.
Bu bir hobi, sevgi. Kuşçu olan insanlar kuşu iyi anlıyorsa o kuşun içine girdiği zaman dünyayla irtibatı kesilir. Yemek, içmek artık hiçbir şey aklına gelmez saatlerce.
Kelkit Tepelisi Gümüşhane'ye has endemik bir güvercin türü. Gümüşhaneliler bu güvercine tutkun. Öyle ki Kelkit Tepelisi yetiştiricileri haftanın belirli günlerinde bir kahvehanede buluşuyor, günün büyük bir bölümünü bu kuş türünün sohbetini yapmaya ayırıyor.
Ve herkes kendi güvercinini anlatır. En iyisi bende diye. En iyi renk bende. En iyi oyun kuşu bende.
Köyden geliyor, Kelkit'in içinden geliyor. Akşam olduğu zaman adam 30-40 kilometre uzaktan geliyor. Şiran'dan geliyor, Erzincan'dan geliyor. Sırf sadece kuşun muhabbetini yapabilmek için.
Yaklaşık 33 senedir bu işe gönül verdik. Şimdi de burada da göçtük tabii ki. Köyler artık devamlı göç verdiği için Kelkit'e geldik.
Kelkit Tepelisinin ayırt edici birçok özelliği var.
Yeryüzünde birçok güvercin ırkı vardır. Kimisi kostüm ön plandadır. Kimisinde ses ön plandadır. Kimi güvercinlerde de oyun ön plandadır. Bütün hepsini içinde barındıran bir ırktır.
En önemli özelliği ise ömrü uzatması. Sahipleri buna inanıyor.
Sürekli yaşlılar, güvercin besleyen insanların ömürleri uzun olur derlerdiler.
Rivayete göre Kelkit Tepelisi yetiştiricisinin ömrünü uzatıyor, üzerindeki bütün nazarı alıyor.
Sabah işte bir gürültüyle dışarıya çıktım evden. Toprakların eve dayandığını gördüm. İşte küçük bir çocuk vardı, komşunun çocuğu. Onu kucaklayıp evden çıktığımda zaten bir dakika içerisinde ev yıkıldı.
Toprak büyük bir gürültüyle kaydı, 4 yaşındaki çocuk ölümü teğet geçti. Ordu'da meydana gelen heyelan yürekleri ağza getirdi.
Hissettiklerim nelerdi? Büyük bir korku, yani endişe, telaş. O arada çocuk da çığırıyordu, onu da sakinleştirmeye çalıştım.
Ordu'nun Altınordu ilçesine bağlı Güzel Yalıköy mahallesinde sabah saatleriydi. Kar yağışıyla yumuşayan toprak bir anda kaydı, heyelan kaçınılmaz oldu. O anlarsa böyle kayda alındı.
Allah! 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 Korkma oğlum. Korkma. Korkma.
Evden gelen çatlama seslerini fark eden Sezgin Dönmez, kendisiyle birlikte komşusunun 4 yaşındaki oğlunu son anda kurtardı.
Şükür yani canımıza bir şey yok.
Ölüm onları saniyelerle adeta teğet geçti.
Toprak eve dayandığında ki çıkarttığı seslerle zaten duyup evden dışarıya çıkıp ne oluyor diye baktığımda zaten dayanmıştı yani. Toprak evi yıkıyordu. O anda çocuğu işte kapıp güvenli bir yere gelip çekmeye devam ettim. Bir dakika içerisinde de ev yıkıldı.
Heyelan 3 binayı ve bir ahırı yuttu. Canını zor kurtaran Sönmez hayvanlarını geride bırakamadı.
Sonrasında çocuğu ailesinin yanına getirdim, mahalleye getirdim. Sonra tekrar hayvanlarım vardı. Onları kurtarmak için gittim. İşte böyle yani bir anda zaten oldu bitti.
Yıkılan evlerden birinde sobadan dolayı yangın çıktı. İtfaiye ekipleri tarafından büyümeden kontrol altına alındı. Heyelan riskinin devam ettiği bölgede başlatılan kapsamlı teknik incelemeler de sürüyor. Yaşanan felakette can kaybının olmaması tek teselli kaynağı olurken maddi zarar büyük.
Şu an evimiz yıkıldı, arabam gitti, yerler gitti.
11 ayın sultanı Ramazan geldi çattı. Yardımlaşma ve dayanışmanın en sık yaşandığı bu ay için geri sayım başladı. Müslümanlar için büyük öneme sahip Ramazan 2 Nisan'da başlıyor.
Merhaba.
3 ayların en hayırlısı, 11 ayın sultanı. Sağlık ve şükür ayı Ramazan'a sayılı günler kaldı. İlk oruç için gözler 2 Nisan'a çevrildi. 1 Nisan'ı 2 Nisan'a bağlayan gece sahura kalkılacak ve 2 Nisan'da ilk iftar için sofralar kurulacak.
Ramazan ayının ilk gününde ilk oruç açan şehirler 18.35'te Iğdır ve Hakkari, en son oruç açan şehirlerse 19.46'da Çanakkale ve Edirne olacak. 2 Nisan'da ilk imsak saat 04.14'te Iğdır'da, son imsaksa 05.25'te İzmir'de gerçekleşecek. Yine ilk gün ilk iftarı Iğdır ve Hakkari, son iftarı ise Çanakkale ve Edirne yapacak. Ayrıca Kırklareli ve Sinop'ta yaşayanlar 15 saat 56 dakika oruçlu kalarak en uzun orucu, Hatay'da yaşayanlarsa 15 saat 22 dakikayla en kısa orucu tutacak. Diğer yandan Din İşleri Yüksek Kurulu bu yıl Ramazan ayı başlangıcından gelecek yıl Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için fitre miktarını 40 lira olarak belirledi. Kimi zaman karla kaplı arazide, kimi zaman da ormanlık alanlarda. Ne soğuk hava ne de kara kış onlara engel olmuyor. Teröristlerin korkulu rüyası komandolar her şartta göreve hazır bekliyor. Tamamen beyaz kıyafet ve silahlarındaki beyaz kamuflajla karda adeta görünmez hale gelen komandolar terörün korkulu rüyası. Bu görüntüler Isparta Eğridir Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı'nın komando eğitimlerinden. Askerler derin kar ve şiddetli soğuklarda zorlu eğitimlerden geçiyor. Her türlü görev için hazır olda bekliyorlar. Yılda bir kez düzenlenen ve gönüllülük esasına göre başvuruların yapıldığı kursa sadece subay ve astsubaylar katılabiliyor. Zorlu kursu tamamlayabilmek için yoğun çaba sarf eden komandolar 8 ay süren eğitimden geçiyor. Onları en çok zorlayan aşama ise güç, cesaret ve kararlılık gerektiren derin kar ve şiddetli soğuklarda muharebe harekatı. Bunun içinse Davraz Dağı'nın 2000 metrelik rakımına çıkıyorlar. Eğitimler sırasında akşamları dondurucu soğuktan korunmak için kardan evler, nöbet kuleleri, tilki oyuğu, ateş çukuru, kar mağarası gibi yaşam alanları yapıyorlar. Kurs boyunca ileri kayak, kar araçları kullanma, derin kar ve şiddetli soğukta çeşitli silahlarla atış eğitimlerinden geçiyorlar. Eğitimlerde ustalıkla hareket eden komandolar terör unsurlarına karşı başarılı şekilde mücadele edeceklerini gözler önüne seriyor. Terörle mücadelenin en önemli unsuru olan komandolar, harekatı Torosların zirvesinde komando andı okuyarak tamamladı.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler! Haysiyetsizler!
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.